Tudor ismini de okuyorum ben.
Türkiye'ye geliyor bu arada Tudor ama ben kendisine de sorduğumda özel işlerim var dedi de hocam kusura bakma çok inanmadım ya.
Ya mesela şimdi şeyle gidelim abi.
Yani buradan böyle selam olsun ama yani özel işler, burada halledecek bazı işleri varmış.
Şimdi kısa kısa bence isimler üzerinden gidelim.
Bilemedim.
Marco Rose. Şimdi Marco Rose'nin Dortmund'daki bence Avrupa performansı ona sıkıntı çıkardı.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi'nde o grupta çıkması beklenen bir takımdı.
Hı hı.
Sonra işte Rangers'a elenmesi takımın. Avrupa performansı tatmin etmedi. Yoksa Bundesliga'da zaten 10 senedir yani bir ikincilik için oynuyor birçok takım.
Bayern şampiyon oluyor zaten yani. Evet.
Kupa yine performansı onu dışarıda bıraktı. Bir de yani çok ciddi savunma problemleri yaşadı takımda.
Sürekli.
Yani Witsel'i çekti. En son Emre Can falan stoper oynuyordu yani.
Üçlüye döndü, takım dedi dörtlüye dönelim dedi falan.
Olmadı. 4
Bir sürü sıkıntı vardı orada yani.
işte Akanjiler falan filan olmadı.
Evet.
Onu çözemedi. Yani hoca çözemedi diyelim onu. Bir şekilde çözüm bulamadı. Ama günün sonunda net bir sistem hocası.
Kesinlikle.
Ya ona bir sistem kurarsan, etrafını onun istediği gibi donatırsan, uluslararası tecrübesi çok fazla ve henüz 45-46 yaşında bir teknik adamdan bahsediyoruz.
Tabii.
Büyük iş olur getirmek ama 3 yıl 30 milyon imzalayan adam, hadi sen 2 yıllık yap 15-16 milyon çok büyük bir para.
Yani o yeni yönetimin bileceği iş.
Evet, çok büyük para ama bu isimler içerisinde gayet güzel duruyor.
Yani.
Gallardo kısmı var.
Bana çok zor geliyor Gallardo.
Bana da çok zor geliyor. Şimdi Gallardo bir kere zaten Libertadores'te devam ediyor.
16'ya kaldı.
Belki
Ben hiç üstünde bile durmadım çünkü Fenerbahçe istedi bir ara.
Hı hı.
Aynı zamanda Barcelona da istedi.
Ya doğrudur tabii de yani sonuçta hani basında çıkıyor yazanlar ve üzerine konuşulanlar var.
Havada reddetti ikisini de.
İzleyenler de merak ediyor.
Doğru.
Libertadores'te devam eden bir hoca. Yani olsa son 16'da elendi diyelim. Hani işte Temmuz'un başında elendi diyelim mesela.
O kadar beklemezler bence ya.
Ya zaten şimdi adam 7-8 senedir belki 10 sene olacak. Zaten River Plate'te. Ondan önce Nacional'i var. Orada da zaten futbolu bıraktı. Ertesi gün teknik direktör oldu.
Evet.
Bir sene çalıştı. İyi bir iş yaptı. Birkaç sene sonra zaten River direkt takımın başına geçirdi ama yani biraz şeye benzetiyorum ben onu. Başakşehir Abdullah Avcı gibi. Geldi takımın başına geçti. Sorunları çöze çöze, takımı değiştire değiştire, dönüştüre dönüştüre şampiyon oldu. Libertadores'i aldı. Orada işte o oldu. Yani o sonucu aldı.
Doğru.
Çünkü River Plate Arjantin'in Başakşehir'i değil. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı. Sonucu da aldı. Libertadores'i kazandı. İki kere kazandı. Bir kere finalde kaybetti.
Finalde kaybetti. Boca'ya mıydı?
Final Jorge Jesus'a kaybetti ya.
Ha, Flamengo'ya.
Flamengo maçı.
Flamengo.
Bu arada 89 ve 90'da yediği gollerle kaybetti. Gabi gol attı yani. Borre, Frankfurt'taki Borre ile 1-0 öne geçtiler.
Yani Manchester United'ın Şampiyonlar Ligi'ni alması gibi.
Yani Bayern Münih maçı gibi.
Bayern karşısındaki yani.
Şimdi Frankfurt'taki Borre ile 1-0 öne geçtiler. Net hatırlıyorum. Çok iyi bir takım kurdu. Ama hep kendi takımını kurdu.
Serkan'cığım birazcık daha böyle, evet tamamdır.
Ben hep kadrajdan çıkıyorum.
Kadraj.
Kendi takımını kurdu ama buralara yani ilk Avrupa tecrübesini Türkiye ile mi yapar? Bu kadar. Çünkü 2015'te dünyanın en iyi 5. hocası seçildi bu adam. Koeman'dan sonra Barcelona Gallardo'ya gitti.
Olmadı.
Evet, onu diyorum işte, reddetti.
Şimdi ilk Avrupa tecrübesini bu kadar seviyeden sonra burada yapar mı? Ya çok uğraştırır. Yani çok adam bezdirecek kadar uğraştırır ve zor bir transfer olur.
Doğru.
Evet.
Tudor kısmı biz burada zaten Liverpool Mini Express'te çok konuştuk. Bizim çok beğendiğimiz bir performans sergiledi. Ligi 9. bitirdi. Di Francesco takımı bıraktığında Verona küme düşüyordu.
Evet.
Aldı. İşte Barak'la, Simeone ile yaptıkları. Şimdi insanlar diyecek ya o zaman niye ayrıldı? İnsanlar şey konuşuyor. Verona'dan gönderildi. Abi Verona'dan gönderilmedi Tudor.
Evet.
Tudor sportif direktör Verona'nın ayrılıp Atalanta'ya gitti.
Hı hı.
Yönetimle görüştüklerinde Verona yönetimi de Barak, Simeone, Casale ve Tameze'nin takımda kalmayacağını söylüyor. Adam da diyor ki yerine kim gelecek?
Omurgasını kaybediyor yani.
Yani en baba adamlarımız gitti.
Evet.
Yerine kim gelecek bakacağız. Anlaşamıyorlar. Sözleşmeyi yenilemiyorlar. Yani beraber ayrılıyorlar.
Tabii.
Bence kendini çok geliştirdi. Galatasaray'da insanlar hep şey diyor. İşte gördük Rize maçı, Başakşehir maçı, derbi kazanamadı. Yani o zamandan bu zamana Tudor çok değişti.
İnsanlar değişir.
Hırvatistan performansı, işte Pirlo ile Juventus'taki tecrübesi, o soyunma odası tecrübesi, Verona ile çok çok başarılı bir bence kendi standartlarında tecrübe.
Tabii.
Onun da öyle bir ismi var. Onun dışında işte De Zerbi, Rose konuşuyor ve Okan Buruk. Bence en şey isim Okan Buruk. Yani şartları göz önüne aldığımızda imkanları, işte maaşları, şunları bunları, hocaların niyetini göz önüne aldığımızda Galatasaray'a sanki en yakın duran isim Okan Buruk gibi.
Şöyle, hani Gallardo ile alakalı ben de yıllar önce bir röportaj okumuştum. Gallardo ile. L'Equipe gazetesinin röportajıydı o.
Hı hı.
Hayalinin bir şekilde Fransa'da teknik direktörlük yapmak olduğunu söylüyordu Gallardo.
PSG'de oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Muhtemelen şimdi Pochettino da ayrıldı ya. Yani bir Gallardo yoklaması çekerler mi acaba diye düşünüyoruz bu noktada.
Bir
Benim aklıma geldi o çünkü. Yani o Zidane heyecanı varken.
Zidane heyecanı var ama
Doğru. Bir de haber vardı. L'Equipe miydi? Okumuştum internette. 3 yıllık anlaşmaya varıldı Zidane'la diye.
Evet, Zidane'la varıldı deniliyor ama işte tam varıldı mı varılmadı daha bilmiyoruz yani o noktada da.
Gallardo'nun ismi Nice'le de anılıyor.
Evet.
Bence Nice daha doğru başlangıç olur.
Ama Galtier kalır.
Galtier'in PSG'ye gideceği söyleniyor gibi falan yani şeyler var.
O giderse, yani Galtier PSG'ye giderse Gallardo orada bir şeyler oluyor yani.
Evet. Evet. Bir şeyler olabilir. Dönelim. Okan Buruk'la alakalı da hani şu var. Okan Buruk şimdi hiç maaşı ödenmeyen Elazığspor'du değil mi? Elazığspor çalışırken. O takımı neredeyse ligde tutuyordu. İlk teknik direktörlük deneyimlerinden birisi. Gaziantep'te gayet başarılı bir iş yaptı. Küme düşer dediğimiz Çaykur Rizespor'a gitti. Neredeyse Avrupa Kupası'na götürüyordu.
Fenerbahçe'nin 6 puan gerisinde bitirdi. Avrupa Fenerbahçe'ydi.
Maçı, evet.
6
6 puan gerisinde bitirdi ki yani ikinci yarı yapmış olduğu transferlerle bu arada. Bayağı bir oyuncu geldi gitti.
Hı hı.
Dönelim.
Başakşehir'le şampiyon oldu.
Akhisar var. Akhisar.
Akhisar'la Ziraat Türkiye Kupası'nı aldı.
Kupa kazandı. Hep Fenerbahçe'yi yendi.
Ve bunları yaparken de yani araya belki pandemi girmeseydi Kopenhag'ı eleyecekti. Yarı final görecekti.
Çok iyi bir Şampiyonlar Ligi. Şimdi Marco Rose'yi konuşuyoruz. Marco Rose'nin <laughs> neredeyse Bundesliga'da ulan şampiyon mu olacak acaba dediğimiz Gladbach'ını yendi.
Marco Rose
Leipzig'e de Sörloth olmasa oraya onu da yeniyordu.
tabii oraya da yeniyordu.
Ya da berabere kalıyordu.
Doğru.
Manchester United'ı yendi Şampiyonlar Ligi'nde burada.
Evet. Enteresan bir golle.
Bunların içinde yaptığı Vedat Muriç'i net bir santrofor olarak dönüştürdü. Yani gerçekten Vedat Muriç'ten bahsetmeye başladık. Seleznyov'la kupa aldı. Sprinter olmayan Crivelli ve Demba Ba'yla çok değişik bir kurgu, formasyona bağlı kurguda bazen iki çift forvet olarak, bazen Demba Ba'yı serbeste çekerek, üçlüye dönerek acayip verim aldı.
Üçlüye dönerek.
İrfan Can'ı, Aleksic'i, Berkay'ı aynı anda oynattı. Yani bizim kafamızdaki o bütün defansif orta saha kurgusunu yıktı Başakşehir'de. Hani deniliyor ya Okan Buruk Galatasaray'a gelmek için ne yaptı diye. Hani o yüzden anlattık bütün bunları. Bir şekilde hak ediyor mu dersen, hak etmekten kastım şey, Okan Buruk Galatasaray'ı çalıştırmak istiyor.
Evet.
Zaten
Vermiş olduğu röportajlar, Ege'ye
Defalarca da açıkladı.
kırılma anı NTV Spor'a Ege'ye.
kırılma anı falan NTV Spor'daki bunların hepsi buna yönelik.
Yani bir daha bir şöyle düşünelim. Şimdi Bundesliga'da bir hoca düşünelim. Mesela Bayern Münih'in eski futbolcusu, Dortmund'un eski futbolcusu.
Evet.
Augsburg'la küme düşer denen takımı neredeyse Avrupa'ya götürüyor.
Bakınız Jürgen Klopp Mainz'ı tuttu.
Mainz'la Almanya Kupası'nı kazanıyor.
Evet.
Ve hani Dortmund'u falan yenerek, ya Bayern Münih'i yenerek.
Evet.
Sonra geliyor işte Leverkusen'la şampiyon oluyor.
Ne oluyor?
Sonra bu adam Dortmund'un başına geçer.
Doğru.
Bayern Münih'in başına geçer. İşte Nagelsmann geçti yani.
Geçti yani. Evet.
Ha geçtikten sonra eleştirilir mi? Eleştirilir.
Tabii ki.
Sıkıntılar yaşar mı? Yaşayabilir.
Hı hı.
Ama Okan Buruk Galatasaray'ın hocası olmak için ne yaptığının bence altı dolu. Tüm bunlara ilaveten kriz çözemiyor diyorlar. Ya Clichy, Skrtel, Demba ki o Paris Saint-Germain maçı, yani kriz çözümünün daha ne olması gerekiyor?
Evet.
Müthiş starlarla çalışıyor. Rize'deki kaleci Udinese'de oynamıştı. Ujkani miydi? Neydi? Öyle bir kaleci.
Samir Ujkani.
O mesela İtalya'da röportaj vermişti Okan Buruk'la ilgili. Müthiş bir taktisyen, müthiş bir lider. Kesinlikle gelecek yıllarda İtalya'da takım çalıştırır diye.
Hedeflerinden biri de o diye biliyorum.
O zaten.
Emre Belözoğlu'nun da öyle.
Tabii yani Emre Belözoğlu ve Okan Buruk'un hedefi odur yani.
Temel hedefleri İtalya.
Onlar bir Emre Belözoğlu lig bitti hemen tatilde Milano'ya gittiler yani hemen
Palermo çıksın da Palermo'yu çalıştırsın.
Doğru.
tatile. Bence hani Galatasaray'ın hocası Okan Buruk olmalı demiyorum.
Aha.
Yani Galatasaray'ın hocası bana kalırsa Klopp olsun, Guardiola olsun.
İdeal adaylardan birisi.
Ama yani şartları böyle kağıtları masaya yatırdığımızda En yakın sanki o olurmuş gibi duruyor.
Evet.
Hem onun talebi hem isteyen. Bugün Galatasaray Okan Buruk şu an arasın 2,5 saat biz bu videoyu çektiğimizde akşam idmanına gelir.
Bizim video yayına girmeden Okan Buruk antrenmana çıkar.
Yetişir. Evet.
Bir de şans verilmeli ya. Yani Okan Hoca istekli, yaptıkları ortada. Gelinen noktada tabii ki mesela Fenerbahçe bir ayrıma geldi ve İsmail Kartal'a teşekkür etti. Bu bir seçimdir. Ama Okan Buruk çoktan hak etti o koltuğu bence de. Ben de Serkan katılıyorum sana.
Bu ülkede kazanılacak 2 tane, 3 tane kupa var.
İkisini aldı zaten.
Türkiye Kupası, Süper Kupa şampiyonluk, şampiyon oldu. Türkiye Kupası'nı
ZTK'da
Süper Kupa
aldı.
aldı.
Türkiye'ye aldı. Süper Kupayı kaybetti.
Doğal olarak
Süper Kupa'da o yoktu takımın başında, ayrılmıştı. İstediği ücreti çok buldukları için.
Doğru.
Akhisar'da <laughs> bilmiyorum kim geldi de yani o yok, Okan Hoca yoktu yani.
Kim? Cihat Arslan mı gelmişti?
bu kadar da istekli hani yakın gibi görüyorum ama tabii ki hiçbir şey belli olmaz.
Beklemek lazım.
Nuri Şahin ismi de konuşuluyor ama onu ben zor görüyorum.
Sanmıyorum.
Nuri Şahin Antalya'da plana sadık ilerliyor.
Sanmıyorum.
Ki buradan direkt Avrupa yapabilir.
Bence doğrudan Almanya yapacak zaten. Yani.
Bakalım.
Bana öyle geliyor nedense yani.
Bekleyelim. Galatasaray bölümünü noktalıyoruz transfer gündeminde. Tabii ki ilerleyen dönemde teknik direktör konusunda da gelişmeler yaşandıkça Vole App'ten takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.